Kıyıköy, balık ve balıkçılığın yaşam kültürü olduğu Karadeniz kentlerinden. Kıyıköy, İstanbul'daki Ağva gibi iki dere arasına kurulmuş bir yerleşim yeri. Papuçdere ve Kazandere, etrafı ormanlık alanlarla çevrili Kıyıköy'den geçerek Karadeniz'e dökülüyor. Derelerin belli kısmına kadar tekneyle gidebilmek mümkün. Ayrıca dere kenarında piknik alanları ve lokantalar da bulunuyor. Beldenin Karadeniz kıyısında bulunması buranın coğrafi olarak etkileyici bir yer olmasına katkı sağlamış. Beldedeki onlarca aile geçimini balıkçılıkla sağlıyor. Beldenin deniz kıyısındaki büyük iskelesi onlarca tekne ve sandalın konaklama yeri. İskele aynı zamanda Kıyıköy'ün görsel simgelerinden biri. Kırklareli'nin Vize ilçesine bağlı olan belde son dönemde balıkçılığın yanı sıra turizm konusunda da adını duyurmaya başladı. İstanbul'a yaklaşık 2 saat uzaklıkta oluşu ve sakin yapısı burayı son yılların gözde tatil yerlerinden biri haline getirdi. Oldukça uzun ve temiz kumsalları özellikle yaz döneminde yüzmek için gelen binlerce kişiyi ağırlıyor. Karyalılar tarafından kurulan Kıyıköy, ahşap ve taştan yapılmış çok sayıda Rum evine sahip. Belde bu nedenle tarihi bir köy görünümünde. Yerleşim nüfusu 2000 civarı olan belde, Karadeniz'i, kumsalları, tabiatı, lezzetli balıkları ve tarihi mirasıyla Trakya'nın görülmesi gereken yerlerinden biri. Kıyıköy'e İstanbul otogarından kalkan otobüslerin yanı sıra Vize ve Saray ilçesinden kalkan minibüslerle ulaşmak mümkün.
Türkiye farklı özelliklerde coğrafi oluşum ve tabiat güzelliklerine sahip eşsiz bir yer. Dünyada çok az yerde görülen bazı oluşumların bir kısmı Türkiye'de yer alıyor. Longoz, diğer adıyla subasar ormanlar, dünyada Amazon ve Kongo havzasıyla Türkiye'de görülen doğal bir oluşum. Akarsuyun içindeki kil, kum, çakıl gibi ufalanmış parçalardan oluşan tortu, yani alüvyol, zamanla akarsuyun denize döküldüğü yerde birikip bir set oluşturuyor. Böylece suyun denizle buluşmasını engellemeye başlıyor. Akarsu kendi oluşturduğu seti aşamayınca arkasında kalan alanı su basıyor. Burada zamanla bataklıklar, göller, kumullar ve su basar ormanları oluşuyor. Bu ekosistemin adına da Longoz adı veriliyor. Sakarya'nın Karasu ve Kaynarca ilçeleri arasında yer alan Acarlar Longozu, Türkiye'deki 4 longozdan biri. Yaz mevsiminde kuruyan, kış mevsiminde yağışlarla birlikte geniş bir alanı kaplayan Acarlar Longozu, 2300 civarında bitki türüne ve çok sayıda canlıya ev sahipliği yapıyor. Yazın kuruyan alanlar köylüler tarafından tarım arazisi olarak kullanılıyor. Ülkemizin tek parça halindeki en büyük longozu olan Acarlar, su nilüferlerinin de yoğun olduğu bir alan. Nehir kenarında 650 metrelik ahşap yürüyüş yolu bulunuyor. Ekosistemin korunabilmesi için bu bölgenin büyük kısmı ziyarete kapalı. Longoz çevresinde yeme içme mekanı ve konaklama tesisi mevcut.
İstanbul'un Şile ilçesi Karadeniz kıyısında yer almasının da etkisiyle tam bir Karadeniz kenti havasında. Adalar ilçesiyle birlikte İstanbul'un en az nüfusa sahip iki ilçesinden biri olan Şile, denize girilebilen birçok sahile sahip. Bu sahillerden biri Ağlayan Kaya efsanesiyle de tanınan Ağlayan Kaya Kumsalı. Efsaneye göre Eftelya ve Mehmet adında kavuşamayan iki genç sık sık bu kaya önünde buluşur. Rivayete göre onların kavuşamamalarına üzülen kayalar asırlardır ağlıyor. Bu nedenle bu kaya ve kayanın bulunduğu alan Ağlayan Kaya ismiyle anılıyor. Ağlayan Kaya Kumsalı, Şile'ye gelenlerin ziyaret edebileceği ve denize girebileceği yerlerden. Burdur'un Yeşilova ilçesinde yer alan Salda Gölü, son dönemde adını sıkça duyuran yerlerden biri. Burdur Denizli sınırında yer alan Salda, sapa bir yerde oluşu ve ulaşım zorluğu nedeniyle uzun yıllar fazla ilgi görmeyen bir yerdi. Son dönemde ise sosyal medyanın etkisiyle tam anlamıyla ziyaretçi akınına uğramaya başladı. Beyaz kumlara ve turkuaz bir suya sahip olan göl bu nedenle Türkiye'nin Maldivleri olarak anılıyor. Gölün Maldivler olarak adlandırılan kısmında kumlar genelde beyaz renkte. Bazı yerleri 185 metre derinliğe sahip olan göl, Türkiye'nin en derin göllerinden biri.
Salda aynı zamanda koruma altında olan bir sit alanı. Burası doğal güzelliğinin yanı sıra nadir görülen birçok canlı türünün yaşam alanı. Gölün Yeşilova ilçe merkezine yakın olan kısmında yeme içme mekanları, kamp alanı ve konaklama tesisleri bulunuyor. Göl çevresi bilinenin aksine fazla sayıda turistik tesise ve imkanlara sahip değil. Salda Gölü'ne Yeşilova ilçe merkezinden toplu taşımayla ulaşmak mümkün. Gito Yaylası Rize'nin en dikkat çeken yaylalarından biri. 2070 metre yükseklikteki yayla, doğası, konumu ve mimarisiyle misafirlerini ilk bakışta etkileyen bir yer. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinde yer alan Gito Yaylası, Çamlıhemşin ilçe merkezine yaklaşık 31 kilometre uzaklıkta. Karadeniz'in engebeli arazisi ve yolların durumundan ötürü yaylaya ulaşım biraz zahmetli. Fakat yaylaya ulaşıldığındaysa bu zahmete değer bir manzara karşılıyor sizi. Gito Yaylası'nda 50 civarı ev bulunuyor. Yaylada yaşayan köy halkı yaz dönemlerinde hayvancılık için buraya çıkıyor. Fazla yapının olmaması ve Çamlıhemşin'e yakınlığı son dönemde Gito'nun daha fazla tanınmasını sağlamış. Özellikle büyük şehirlerden binlerce kişi sakin bir konaklama ve doğa yürüyüşü için burayı ziyaret ediyor. Gito Yaylası'nda burada yaşayan köylülerle birlikte doğal yaşama şahitlik edebilir, farklı manzaralarda fotoğraf çekebilir ve sakin bir ortamda tatil yapabilirsiniz. Yayladaki ahşap evler pansiyonlara çevrilmiş. Konaklama genelde bu yayla evlerinde yapılıyor.
Aydın'ın Kuşadası ve Söke ilçeleri arasında yer alan Dilek Yarımadası, bitki ve canlı çeşitliliği bakımından Türkiye'nin en zengin alanlarından biri. 1966 yılında Milli Park ilan edilen Dilek Yarımadası Milli Parkı, Delta ve Yarımada olarak iki bölgeden oluşuyor. Yarımada bölgesi 36 tür memeli, 42 tür sürüngen ve 45 tür deniz canlısının yaşadığı bir alan. Burası ayrıca Avrupa'da nadir görülen Akdeniz foklarının da barınma alanlarından biri. Doğal yaşam zenginliğinin yanı sıra Dilek Yarımadası, temiz kumsallara, berrak ve mavi denize sahip. Delta bölgesindeki doğal yaşam, kıyı alanlarındaki etkileyici güzellik burayı sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en özel alanlarından biri yapıyor. Yarımada ve çevresinde foto safari, olta balıkçılığı, kültürel yürüyüş, kuş gözlemciliği, dağ bisiklet turu, mağaracılık, yelken ve yüzme gibi etkinlikler yapılabiliyor. Ayrıca Yunanistan'ın Sisam Adası'nı, Olukludere Kanyonu'nu, Kuşadası'nı ve Dilek Dağı'nı kapsayan doğa ve deniz manzaralarının izlendiği 3 adet seyir terası da bulunuyor.